Yepyeni bir video ile daha merhaba sevgili dostlar. Bugünkü video konuğumuz Xiaomi'nin en çok satan, en çok göz bebeği konumuna gelen, tasarımıyla, ergonomisiyle, hafifliğiyle gerçekten bizleri büyüleyen telefonu olan Mi 11 Lite'ın incelemesiyle sizlerle olacağım. Bu video kapsamında arkadaşlar videolar çok uzuyor. Kamera performansı, oyun performansı derken videolar 15-20 dakika oluyor ve sizlerden gelen tepki de abi video çok uzun olmuş. Bunları hatta bölüm bölüm ayırsam da yine çok uzun olduğunu söylüyorsunuz. Bu yüzden bu video içerisinde telefonun teknik detaylarına, ana temel özelliklerine ufak bir arayüzünde geçiş, telefonun bir ön incelemesini, neler vaat ediyor, neler yapılıyor, ergonomisini, kamera performansını, kamera tasarımından bahsedeceğim. Ve daha sonra ayrı bir video yapacağım sizler için dostlar. Oyun performansı, video performansı, ön arka kamera, fotoğraf performansını detaylıca ele aldığım uzun kullanıma da bir teste tabi tutacağım. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay veya bir 3 haftalık kullanım periyodunda da hem video hem oyun hem de uzun deneyimimi anlatan ayrı bir videoda sizler için yine Mi 11 Lite için de yapacağım. Bizdeki Bubblegum Blue olarak geçiyor sevgili dostlar. Oldukça güzel bir mavi rengi var. Dilerseniz gelin telefonumuzun kutu detaylarıyla şöyle bir baş başa kalalım. Vakumlu bir kutu yapısı karşımıza geliyor. Hemen kutu içerisinde ufak bir mini kutucuk karşımıza geliyor. Burada sim kart iğnemiz yer alıyor. Type-C'den 3.5 mm'ye dönüştüren bir dönüştürücü de yine kutu içerisine dahil edilmiş. Hemen kullanım kılavuzu yer alıyor. Garanti belgesi yer alıyor. Bunun yanında da yine Xiaomi'nin jestlerinden biri olan şeffaf koruma kılıfı da burada bizlerin karşısına geliyor. Daha sonra hemen kutu altında da telefonumuzun kendisi burada bizi karşılıyor. Ekrana da uygulanmış bir jelatin burada yer almış. Dışarıdan ekstra bir jelatine para vermenize gerek yok. En alt kısımda ise 33 wattlık süper hızlı şarj destekleyen bir adaptörümüz bulunuyor. Yine tip A'dan tip C'ye yine kablo yapımız da burada karşımıza gelmiş. Telefonumuzun önemli teknik detaylarını da size hemen bahsedeyim sevgili dostlar. 6.55 inç AMOLED bir ekranımız bulunuyor. 1080'e 2400 Full HD Plus çözünürlükte panelimiz. 402 ppi piksel yoğunluğumuz bulunuyor. 90 Hz ekran yenileme oranı bu cihaz ile bizlere gelen güzel detaylar arasında akıcı bir ekran deneyimi gerçekten sunduğunu sizlere söyleyebilirim. 4250 mAh bataryamız bu cihazın içerisine konumlandırılmış. 33 Watt'ta hızlı şarjı desteklediğini zaten söylemiştik. İşlemci tarafında ise sevgili dostlar Snapdragon'un 732G platformlu 8 nanometre bandında üretilen işlemcisi bulunuyor. Grafik tarafında ise Adreno 618 karşımıza gelmiş. 64 megapiksellik ana kameramız bulunuyor. 4K video çekimi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. 8 megapiksel geniş açı lensimiz, 5 megapiksel ise makro lensimiz bulunuyor. 16 megapiksel ön kameramız da yine cihaz içerisine konumlandırılmış. Sol tarafta nokta şeklinde kamera yapısı karşımıza çıkıyor. 1080'e 60 FPS'te ön kameramız video kaydı yapabiliyor. Önemli teknik detaylara değindikten sonra sevgili dostlar, cihazımızın tasarımı, cihazımızın arayüz performansı oldukça verimli. Kamera geçişlerinde menü akıcılığı olsun, kamera lens modları arasındaki geçiş seviyesi olsun, güzel seviyede, hiçbir şekilde takınma, donma, herhangi bir aksaklık video kaydı sırasında, fotoğraf çekim esnası sırasında gayet akıcı ve pürüzsüz bir deneyim sağlıyor. Menüde 90 Hz'in vermiş olduğu akıcılığı iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Ekran parlaklığının son seviye olduğu özellikle loş ve karanlık ortamlarda gerçekten gözünüzü yorduğunu söyleyebilirim. AMOLED ekranında buradaki keskinliği, doğruluğu ve gerçekten o hissiyatı, o kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Cihazımızda MIUI 12.5.1 sürümü yüklü. Şu an olarak en güncel sürüm cihazımızda kurulu. Gayet akıcı bir yazılımı ile birlikte güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Keza bizdeki cihaz 628'lik versiyonu, 8 GB RAM'li versiyonu size çok daha güzel bir performans vaat edecektir. İsterseniz şarjın daha az gitmesini isteyenler için, ya benim için ekran tazeleme oranı yeterli, 60 Hz'de ben kullanırım, 90'a gerek yok, çok fazla pil tüketmesin diyorsanız da yine ayarlar kısmından 90 ya da 60 Hz'e manuel olarak da ayarlama yapabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir özellik olduğunu da yine söyleyebilirim. 90 Hz'i bence kullanmanızda fayda var. Gerçekten o akıcılık menü aralarında, menü geçişlerinde veya herhangi bir metin, makale veya sosyal platformlarda surf yaparken o parmağınızı aşağı sürüklediğinizdeki o panelin akışkanlığını gerçekten görmeye değer olduğunu söyleyebilirim. Bırakın 90 Hz'de kullanmaya devam edin. Çünkü bu cihazla beraber önemli temel özelliklerden biri 90 Hz panelin ve yenileme oranının bu cihazda olması. Bu telefonun beni en çok etkileyen özelliği sevgili dostlar hem hafifliği ve inceliği. Son zamanlarda genelde Apple ekosistemi kullanıyoruz. Apple cihazları kullanıyorum. Beni yakından takip edenler de bilir. Artık biliyorsunuz Apple telefonları bir noktadan sonra inceltmeyi, küçültmeyi vesaireyi, hafifliği bıraktı. Ama Mi 11 Lite benim son zamanlarda, son yıllarda, hatta birkaç yıldır yani hafiflik ya <laughs> pamuk gibi ya, bildiğiniz böyle tüy gibi Harika bir incelik, mükemmel bir hafiflik. Yani kılıfsız kullanmaya kalksın. Gerçi bu telefon bence kılıfsız kullanılabilir. Şeffaf kılıfı var ama şu incelik, şu hafiflik, bu ele aldığınızdaki o hissiyat gerçekten Lite versiyonu olmasına rağmen premium algısı bu telefona yansıtılmış. Hani Lite versiyon ya işte Mi 11 tarafındaki o tok premium hava bunda yok diye bir durum asla söz konusu değil. Gerçekten hem renklendirmesi hem tasarımı, hafifliği, inceliği, ergonomisi bence Mi 11 ailesinden çok daha güzel seviyede. Bu incelik, eğer zerafeti ve inceliği seviyorsanız, gerçekten böyle kıl gibi bir telefon arıyorsanız Mi 11 Lite sizin tasarım alanında hoşunuza gidecek bir cihaz olarak karşınıza gelecektir diye tahmin ediyorum. Tabii ki ben cihazı birkaç haftadır kullanıyorum. Genel olarak performansı değerlendirdiğimizde günümüz teknolojisinin birçok özelliğini barındırıyor. Tabii ki Lite versiyon olmasıyla beraber amiral gemisi Mi 11 ailesinden birkaç kırpılmış özelliği bulunsa da gerçekten gündelik işlemlerde, oyun performansında, özellikle fotoğraf kalitesinde sizi yeterince tatmin edecek, sizleri yeterince dolu dolu doyuracak bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. 4000 TL ile 4400 TL bandında satılıyor distribütör garantili olarak sevgili dostlar. Bu fiyat aralığında tabii ki alınabilir mi? Çok daha performanslı cihaz farklı X markadan alınır mı? Bunlar sizin kendi tercihiniz. Ben bu video kapsamında tamamen bu telefonun özelliklerinden, tasarımından bahsetmeye sizler için çalıştım. Dediğim gibi daha detaylı, daha derin bir performansını, kamera, ön arka olarak video ve oyun performansını ve gündelik yaşamda yaklaşık bir aya yakın bir süreyi devirdikten sonra da güzel detaylı bir derinlemesine performansını paylaştım. Ayrı bir videoyla sizler için sunacağım sevgili dostlar. Ama şu zamana kadar, şu ana kadar kullandığım bu cihazla birlikte geçirdiğim vakit kapsamında beni hiçbir şekilde üzmediğini, gerek paneli, gerek ekran parlaklığı, gerekse tasarımı, inceliği, kamera performansı, sosyal platformların performansı, akıcılığı, yani çok rahat bir şekilde gündelik işlemlerinizi ve fotoğraf çekim işlemlerinizi, oyun oynuyorsanız oyun performansınızı güzel seviyede sizleri sorunsuz bir şekilde tatmin edecek bir cihaz. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenip yorumlara da aklınıza takılanları benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.